Okşattım seni en pis dert düşə, pəş düşərdi şübhə çəkə bilmədim. Sevgimi namıya çox şey sustum, ettiğim bir səfər göz yuma bilmədim. Hamıyla düşməm səninlə dost dedim. Elimdən düşən hər hoş söz idin. Ürəyimi incitən ahrı da sənsən, sevgimin əvvəli də ahırı da sənsən. Yo.
Bu kanala içerik yapmaya başladığımdan beri abi Azerbaycan dizilerini de eleştirsene diyenler vardı. Demek ki kısmet bugüneymiş. Ama daha önce Japonya için yaptığım gibi dedim ki gideyim de yerinde izleyeyim. Ama bu sefer de Azerbaycan'a gideceğimi duyanlar aman abi bizim dizileri eleştirme demeye başladı. Ama tabii yasaklar istek doğuruyor. Ben de Azerbaycan'a, Bakü'ye gittim ve hem akşamları hem de gündüz kuşağında neler var diye televizyona bir baktım. Sosyal medyadan gelen yorumlarla ve Azerbaycan'da konuştuğum insanlardan da öğrenmiş oldum ki Azerbaycan'da bir dizi çok seviliyor, bir diziden de herkes çok utanıyor. Sevilen dizi Akrep Mevsimi, neredeyse bütün Azerbaycanlıların utandığı dizi ise az sonra kaynağından bildireceğim size. O zaman başlayalım. Kardeş ülke Azerbaycan. Bir tane araba kiraladım. Yalova Lisesi'nden mezun olan birisi olarak yetmiş yedi plakada hakikaten iyi oldu ha. Aha, otohold yok. Babanın evinde de otohold var tabii. İki devlet, bir millet cümlesinin tam karşılığını az önce gördük. Türkiye'de de sinyal vermeyenlere, buradakiler de biz de buradayız diyorlar. Bakın buraya ilk geldiğim andaki intibayı söyleyeyim size. Bana verdiği hissiyatı söyleyeyim. Herkesin benim dilimi anlıyor olmasından mı? Buranın bana verdiği hissiyat sanki ben başka bir ülkede değilim.
A few moments later.
Evet, fikrimi değiştirdim. Burası hiç Türkiye'ye benzemiyor. Ara ara New York havaları, ara ara da böyle Avrupa şehri havası alıyorum. Yani bir Paris oluyor, bir Manhattan oluyor. En nihayetinde Türkiye'den çok çok daha farklı havalar aldığımı söyleyebilirim. Kesinlikle erken konuştuğumu <laughs> düşünüyorum. Evet, otele sonunda geldim. Beni burada tanıdılar. Gelir gelmez ve dediler ki Murat Bey size öyle oda olmaz, şöyle odamızdan verelim. Biz size o odayı vermeyelim <laughs> dediler. Ve bana bu odayı layık gördüler, sağ olsunlar. Odayı göstermeden önce şöyle bir durum var. Ben e, biraz uygun otellere bakayım dedim. Uygun otellere baktığım zaman apartmanımsı şeyler çıkıyor. Burası da otel gibi gözüküyordu ama Murat Bey size şöyle bir oda verelim dediklerinde yine aha buyurun. Bakınız eve döndü yine. <laughs> Ama güzel bir ev. Yani eski bir Azerbaycan evi gibi bir suite oda. Şurada bak bir danteli eksik değil mi? Bak burada bir dantel oldu mu tamam ya. Burada da sanki babaannem oturacakmış da burada bana <laughs> mandalina soyarak uzak şehir izlettirecekmiş gibi bir hava var burada. Burada böyle otururum. Bakarım akşamları insanlar Azerbaycan'da akşamları ne izliyorlar, gündüz kuşağında ne izliyorlar. Hepsine bakarım. Aha tam da şurada.
Ve yatak odamda işte burası. Görünecek mi bilmiyorum da manzaram bakınız şu. De çok kritik bir soru soracağım. Niye benden başka kimse yok burada? <laughs> Bana dediler ki ilk oraya git. İlk mutlaka oraya git dediler. Dedim herhalde kalabalık bir yer, herkes burada falan. Orduyu alır burası. Ama benden başka sadece dört kişi falan var. Şimdi de klasik bir Türk etkinliği olarak bir A V M <laughs> gezisindeyim. Azerbaycan'da iPhone fiyatları ne kadar diye onları göstermeyeceğim tabii size. Benim buraya gelişimdeki amaç bir sinema salonuna gidip afişlere bakmak. Acaba şu anda gösterimde hangi filmler var, neler izliyorlar, sinemaya gidiyorlar mı? Çünkü artık biliyorsunuz bizde çok gidilmiyor. Bir ona bakayım istiyorum. Sonra da aha şuradan şöyle kayarak. Ha? Şu arkamdaki A V M'den az önce çıktım. Ama işin en ilginç kısmını söyleyeyim mi? Bütün A V M'de herkes beni tanıdı. Kat kat çıktım. A V M'de beni tanımayan tek yer sinema katıydı. Sinema katı zaten kendinden o kadar çok geçmiş ki video çekerken oradaki hangi filmlerin izlendiğini, hangi filmlerin vizyonda olduğunu gösterirken no video, no video dedi birisi. Çekmeme izin vermedi. Çektiğim şey de Dayı iki filminin afişi. Dersin ki filmin kendisini çekiyorum sinema salonunda. Neyse, kamera yasak olayını orada biraz yanlış anlamışlar ama zaten sinema tarafı Türkiye'de de bitmişti. Burada da bitmiş olduğunu gördüm. Sadece daha farklı olarak Türk filmleri de, Azerbaycan filmleri ve bir, bir yandan da Rus filmleri de vizyona girdiği için daha kalabalık bir vizyon listesi var. Ama ne yok? İzleyici. Uyandım. Daha doğrusu uyanabildim. İkinci günün sabahındayız. İkinci günde denmez çünkü dün akşam geldim. Bir yaştan sonra da zor oluyor biliyor musunuz? Bugün arabayla gezebildiğim kadar gezeceğim. Navigasyona yazacağım. Da tabii bugün o navigasyonu kullanırken biraz internet problem olabilecekti. E, dün de peki ben interneti nasıl hallettim? Ben bir uygulama kullanıyorum. eSIM nokta io. eSIM nokta io sayesinde sonsuza kadar, bak bir kere kuruyorsunuz, yurt dışına her çıktığınızda sürekli olarak ikinci bir hattınız olmuş oluyor. Bakın burada One SIM özelliği sayesinde eSIM'i bir kere yüklüyorsunuz, aktif hale getiriyorsunuz. Bir daha dediğim gibi başka hiçbir şey yapmadan işte böyle internetinizi rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Diğer eSIM uygulamalarından farkı da her ülkeye gittiğinizde farklı bir eSIM tanımlamanıza gerek yok. Bir kere az önce gösterdiğim gibi tanımlıyorsunuz ve her gittiğiniz ülkede o otomatik olarak internete bağlanıyor. Ve tabii ki sizin belirlediğiniz bütçe kadar. Hem de hiçbir ek fiziksel karta ihtiyaç olmadan. Uygulama içerisinde görebileceğiniz yüz altmıştan fazla ülke var ve bu ülkelerin tamamında kullanabileceğiniz Mobil verileri iki şekilde alabiliyorsunuz. Birincisi bakiye yüklüyorsunuz ve yüklediğiniz bakiye kadar kullanım sağlıyorsunuz. Ki hemen burada bir parantez açalım. Şurada bir kod var. Heh. O kodu kullandığınızda ilk kullanımda beş dolarlık bir hediye alacaksınız. Belki şu anda yurt dışındasınız. Bakın mesela ben şu anda Azerbaycan'da olduğum için oranın paketlerine bakıyorum. Hepsi otuz gün kullanımlı, indirimli, hem de bayağı indirimli paketler var. Ayrıca bir diğer güzel özelliği de kullandığınız paketin ne kadar gigabaytı kaldı, kaç günü kaldı buradan da ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ha, bu arada sadece eSIM'e uyumlu telefonlarda çalışıyor. O zaman hem bu videonun sponsoru hem de bana bu seyahatimde yardımcı olacak eSIM nokta i o'ya teşekkür edelim ve devam edelim. Bak beş dolarlık kod da şurada ha. Şu anda çok otantik bir restorandayım. Yaprak sarması söyledim. Bir de lüle kebabı söyledim. Etraf turist kaynıyor. Çok merkezi bir yerdeyim. Sonumuz hayrola. Baklava önden geldi ki ben zaten tatlıyı önden yemeyi severim. Biraz revani andırıyor ama bakayım. Dolma da geldi. Bu da lüle kebabı. Ay ne güzel görünüyor. Azerbaycanlı kardeşlerim, övgü ayağınıza geldi. Hala ağzınızın tadı olarak yaşıyorsunuz, onu söylemeliyim. Ve ikincisi, restorana birazcık korkuyla girmiştim ama az önce yediğimi gördüğünüz her şeye toplamda sekiz yüz on T L verdim. Az önce bu arkadaşlar da yanıma fotoğraf çekilmeye geldiler. Ve ben de onlara hangi dizileri izliyorsunuz diye sordum. Hiçbir Türk dizisini izlemiyoruz dediler. Peki neden?
Ee, sizin videolarınızı çok izliyoruz ve hiçbir Türk dizisini izlememiz gerektiğini biliyoruz.
<laughs> Orada da bir sanki bir beşinci yıldız mı gördüm? Böyle bir silüet olarak bir geldi. Geldi o bir est bir oldu öyle bir. Bir dakika, burada ne çekilir? Görüyorsunuz her yer sarı. Çok pis bir potansiyeli kaçırıyorsunuz. Burada çok güzel töre dizisi çekilir ya. Vallahi. Aha.
Aha vallahi bak konağı da buldum işte. Konak da bu. Bak şuradan Passat geliyor. Bak geliyor buradan Passat. Buraya giriyor. İçeriden de Range Rover çıkıyor. Tamam ya. Gelin şuradan iner. Vallahi bak uzak şehir tuttu. Çok güzel satıyorlar yurt dışına. Sevgili Azerbaycanlı yetkililer. Kaçırmayın bu fırsatları. Bak görün. Yani yatırım tavsiyesi değildir ama. Ya da Türk yapımcılara çok güzel bir fikrim var. Bakın nasıl ki Kapadokya'ya töre getirdik. Olmayan yere töreyi getirdik. Azerbaycan'a niye gelmesin? He? Şu sokaklar Numas intikom diye <laughs> inlemesin mi? Al burada çek diziyi ya. Vallahi. Ben bir oraya bakayım. Sen de buraya bak.
Bakıyorum abi.
Türk dizileri izliyor musun?
Evet. Eşref Rüya, Deha.
Eşref Rüya. Beğendin mi Eşref Rüya'yı?
Evet abi.
Ellerinde milyar dolar para varken sadece ayda bir bir tane yetime <laughs> yardım etmeleri sana da garip gelmedi mi mesela?
Yani garip abi biraz ya.
Dı dı dı. Çayını mı içelim?
Ee,
Tamam, tatlımı yedim ama çayını içelim. Evet, YouTuber'im abi ben. <laughs> Neydi adı? Şeker Bura. Şöyle bir keselim bakalım. Cevizi değil mi bu?
evet.
Şeker Bura. Hmm. Bunun yanında çay olmazsa şeker bura böyle. Bura bura kalırsın böyle. <laughs> Bu da şah çayıymış. Oo mis. Var ya, tamam. Dönerken alınacak çay da belli oldu. Her yerin tarihi gözüktüğü ama tarihi olmayan binaların da tarihiymiş gibi davranıldığı e, sokaklardayım. Şu binalarda dikkatinizi çeken ne var? Hiçbirinde avukat Ahmet, kadın doğum uzmanı Necmiye Çıkarıcı falan öyle bir tabela hiçbir yerde görmüyorsunuz. Sağ ol, sen nasılsın? Ben de yaşayayım. <laughs> Ne güzel ya, burada inanılmaz bir kitlem var. Sürekli fotoğraf çekiliyoruz. Azerbaycan dizilerinden uzak durun ve eleştirmeyin <laughs> diyorlar ve çok korkuyorlar eleştireceğim diye. Özellikle de vicdan hakkı deyince burada insanlar yüzünü kapatıyor. Dedim tamam ya, ben biliyordum zaten onunla ilgili bir durum var.
İki arvadı olan kişinin qızını gözümün ağı qarası olan bir oğluma layiq bilmirəm.
Azerbaycan'a hoş geldin bana.
Az önce hayranlarla fotoğraf çekilirken buranın T R T'si Az T V değil mi? Onlar yakaladı beni. Günlük ne kadar tatlı tükettiğimi soracaklarmış bana.
E, nə qədər tatlı tükədirsiniz?
Bugün mesela Azerbaycan baklavası yedim. Çok hoşuma gitti, güzeldi.
<laughs> Əla, çox sağ olun, təşəkkürlər.
Rica ederim. Röportajımızı da verdik. Şimdi de dağ üstü parktayım. Buranın en manzaralı yeri olduğu ve en yüksek yeri olduğu söyleniyor. Hayır, yalan. Bence en yüksek yeri şurası. Hayır, orası bence. Akşam saat sekiz oldu. Yani insanlar evlerinde oturup artık televizyon izlemeye başladılar. Prime time başladı. Peki bakalım şimdi Azerbaycan'da insanlar ne izliyorlar akşamları televizyonda? Buyurun. Şimdi burada deminden beri ben haberleri seyrediyorum. Öyle çok can sıkıcı gelişmeler yok Azerbaycan adına. Ama Türkiye adına en büyük can sıkıcı gelişme ise tam şurada. bir yetmiş dolar. Burada zaten sabit. bir doksan on dokuz euro. Bir manat sıfır nokta sıfır dört. İkinci kanal A T V. Burası Hazar T V. Burada bir müzikli bir eğlence programı var. İdman T V, bir spor kanalı. Buraya da ben ne zaman açsam böyle bir program var. Burada sürekli gırnatacı abilerimiz bir şeyler çalıyorlar. Ve teyzemler hüzünleniyor. Ee, yine bir diğer devlet kanalı diye biliyorum. İçtimai T V ve İstanbul'u gösteriyorlar. Danışıklar için İstanbul'un seçilmesinin sebepleri malum olup. Heh, bakın burada da bir çizgi film kanalı var ve Azerbaycan Türkçesiyle Aslan Kral izleyeceksiniz şimdi.
Sən kimsən? Əsas məsələ sənin kim olmağındır. Sən kim olduğunu bilmirsən. O, deyəsən sən bilirsən. Əlbəttə, sən Mufasa'nın oğlusan.
Aha, dizi buldum galiba. Aha, vallahi dizi buldum. Neymiş? Günahsız Günahkar. Aha, aha, aha. Bir şey oluyor. Günahsız Günahkar bu amca olabilir mi? <laughs> Bu da şey değil mi ya? Ozan Akbaba. Azerbaycan'ın Ozan Akbaba'sını buldum bak. Görüyor musun?
Al bu dərmanı iç.
Burada reklamlara baktığım zaman gerçekten kaliteli reklamlar var. Çekimlerine bakıyorum, çok profesyoneller. Ama dizilere baktığınızda sanki cep telefonuyla çekilmiş gibiler, iki binlerden kalma handicamlerle çekilmiş gibiler. Burada bayağı bir şarkı yarışması var, onu söyleyeyim. Azerbaycanlıların sesi gerçekten çok güzeldir. Çok güzel şarkıları vardır. Aha dur, bir dizi daha buldum. Tamam, neymiş bu? Çok iyi, çok güzel, tam benlik. Dul Gelin. Bir dakika, bu Azerbaycan dizisi değil kesinlikle. Çünkü dublaj var işin içinde. Oo tamam ya, bak döndük dolaştık yine günahsız günahkarda bu amcaya denk geldik. Kesin günahsız günahkar bu amca. Hop, yemeğe ilaç attı.
Yalnız fark ettiyseniz dizide her daim bu amca var ve sadece bir kadınla konuşuyor. De benim merak ettiğim bu amca nasıl görüyor? Tabii şimdi ben buradan dönüp dolaşıp aynı kanallara bakıyorum ama sonrasında tabii Rus kanalları çıkıyor. Şimdi burada bu kadar mı kanal var? Açıkçası ben de bilmiyorum. Kaldığım oteldeki televizyonun sıralaması en azından bu şekilde. Bak bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar beş dakika izledim. beş dakikada ben olayı çözdüm. Bu çocuk bu adamın oğlu. O adam bu çocuğun anasını <laughs> aldatıyor. Heh, bu kadın da adamın sevgilisi. Ben size diyeyim kesin. Bu adamın aldattığı karısını görmeden ben rahatlamam. Göreceğim onu, göreceğim ben. Aha. Ben ne diyorum? Olabilmez. Ya başka türlüsü <laughs> olabilmez. Bakın çok ilginç bir şeyle karşılaştık. Bu dizinin başlangıcında da jeneriğinde de kimin adı çıkıyorsa köşede Instagram adresi yazıyor. Fark ettiyseniz ters bir durum var. Türkiye'de Instagram hesabında takipçisi çok olan dizilere geliyor. Burada da dizilere çıkanın Instagram'daki takipçisi artıyor. Şimdi ben bunu dün akşam Instagram'da paylaştım ve dediler ki bu bizim dizimiz değil ama ben anlamam. Sizin diziniz bizim dizimiz, oranın dizisi şuranın dizisi. En nihayetinde ben Azerbaycan televizyonlarında akşamlar insanlar ne izliyor diye bakıyorum. Nerenin dizisi diye bakmıyorum, öyle mi? Ve aldatmayı aldık mı? Aldık. Töre numus intikamın numusunu da aldık mı? <laughs> Aldık, tamam. Devam edebiliriz. Yanardağ'a geldim. Anlatmaya gerek yok tadında. Ben şöyle döndüreyim. Bildiğiniz yanardağ değil, böyle yanıyor. Şimdi buranın niye yandığını, ne kadardır yandığını benim takipçim de olan buranın yetkilileri. Burası niye yanıyor?
Yer altından çıkan bir metan gazı dolayısıyla e, yeryüzüne çıkıyor ve oksijenle birleştiğinde yanmaya devam ediyor yani.
Bir on metre neredeyse var ama hala buraya inanılmaz sıcaklığı geliyor. dört bin yıldır yanıyor ha.
Evet.
Ya çok da bir şey yok burada. Ha. Geliyorsun yanıyor ha falan diyorlar ama E, hayır, buranın hiç sönmemesi zaten alameti farikası bu.
Ama eskiden daha büyükmüş işte. Evet, evet.
Şimdi gelelim buradan çok alakasız bir soruya. Türk dizileri izliyor musunuz? He.
Ben izlemiyorum.
Evet, sizi izlediğim...
Ben bıraktım.
Ben kutlamıyorum. Kutlamıyorum.
Ben aslında hayır, ben aslında izlemiyorum.
Küçükken izliyor.
Peki Azerbaycan dizileri hakkında ne düşünüyorsun? İzliyor musun mesela?
İzlemiyorum.
Şimdi ben mesela burada gördüğüm kadarıyla bir dizinin ismini söylüyorum ve o dizinin ismini söylediğim zaman herkes yüzünü ekşitiyor ve yüzünü kapatıyor. Şimdi bakalım sizde de olacak mı? Vicdan hakkı. <laughs> Peki Can Yaman'ı tanıyor musun? Burada da biliniyor mu, seviliyor mu acaba? Seviyor musun be? <laughs> Bir daha, onu bir daha yapsana. <laughs> Ben demedim. Ben demedim.
Düzgün dizi izleyin. Saçma sapan diziler izlemeyin. Bravo, alkış. <laughs> Şimdi evet, burası nedir? Ateşgah burası. Aynı zamanda bir diğer adıyla Ateş Tapınağı. on yedinci yüzyılda Hindular ve aynı zamanda Zerdüşler burayı keşfetmişler. Bir bakmışlar ki burada aa, sönmeyen ateş var. Biz bunu bir değerlendirelim deyip ne yapmışlar? Burayı ateş tapınağı haline getirmişler. Sonra da bir müddet daha burası aktif hale getirilmiş. Şimdi de tabii ki müze olarak kullanılıyor. Evet, şimdi de hızlandırılmış Bakü turumuzda hemen hızlıca geldim otele. Aslında oteli çoktan bu odayı terk etmem gerekiyordu ama tabii sağ olsunlar birazcık daha izin verdiler. on iki otuz beş sularında gündüz kuşağında ne var? Çekmem gerekiyor acilen. Ne diyorlar? Son zenk tedbirlerinin teşkili zamanı. Son zenk, he, mezuniyet gibi bir şey herhalde. Öyle mi? Burada da çocuk sağlığından bahsediyorlar. Uşak hekimi, uşak hastalıkları. Banka kartlarından yirmi milyon manat kaybolmuş galiba. Bir şey diyeyim mi? Bu kanal çok sıkıcı ya. Yani kusura bakmasın <laughs> sahipleri, izleyenleri ama burası yine tütün mahsullerinin istifadesi sağlamlık için zararlıdır diyor. Yani evet, sigara bağımlılığıyla bir bağlantısını çözemedim ama çok güzel şarkıydı. Aha, alın size gündüz kuşağında bizimkine benzeyen bir program. Ne diyor? Samir'in biyolojik atası yani babası açıklama verecek. Amil Zelil merhumun anası ile de görüştü. Az sonra. Bu da buranın Müge Anlısı. <laughs> Bulduk.
Bir nömrəli güya bu addım atmaqlarının səbəbkarı sizin indiki
Yine ortada gayrimeşru bir çocuk var. Ama babalardan biri bunlar mı? Bak ne diyor? Programın adı Gel Danış. Aa, gel danış. Ha, bu kadar mı zannettiniz? Ben bu şarkının rap kısmını da biliyorum. Okşattım seni en pis dert düşe, peş düşerdi şüphe çekebilmedim. Sevgimi nameye çok şey sustum, ettiğim bir sefer göz yumabilmedim. Hamıyla düşmem seninle dost dedim. Elimden düşen her hoş söz idin. Yüreğimi inciten ahrı da sensen, sevgimin evveli de ahrı da sensen. Yo.
I'm a legend, Thanos.
Bak bu şarkıyı ve bu rap kısmını yaklaşık on beş senedir biliyorum ha. Hiç unutmadım. Nereden biliyorsun derseniz daha önceden bir Azerbaycanlı patronu olan bir radyoda çalışıyordum ve sürekli bize bu şarkıyı çaldırıyordu. Zorla da çaldırıyordu. Çala çala artık bu şarkıyı ezberlemiştik. Kayda girmeden önce tekrar açayım da ezberleyeyim falan yapmadım yani. Bu on beş senedir beynime kazılı olan bir rap şarkıdır.
Yo. Bu Karl Marx abimiz bu ablayla evlenmiş ama bunların e, çocuğu kaybolmuş. Bu abi diyor ki benim düşüncelerim yüzünden diyor. Tüh, reklama girdiler. Karl Marx'ın çocuğunu bulamayacağız bak şimdi. Yani ben buradayken bulamayacağız. Evet, buranın da gündüz kuşağı böyleydi. Müge Anlı'mızı bulduk mu? Kim kimin eli neresinde, kim kimden çocuğu çıkarttı. <laughs> Onu da gördük mü? Varmış burada da aldık. İşte diyoruz yani işte bizim iki devlet bir millet olayı sadece öyle havada değil yani. Her anlamda öyle. Orada da kardeşliğimiz baki. Bu arada bu videoda çok daha fazla yer gezecektim. Hatta hem vicdan hakkını hem de akrep mevsimini yorumlayacaktım ama büyük projemizi duyurmaya az kaldı. O yüzden birazcık da oraya odaklanmam gerekiyor. İşte ben de bu kısıtlı zamanda sadece iki gün içerisinde bunları yapabildim. Ama çok isterseniz vicdan hakkı için de bir video yaparız he. Ama şey gibi düşünmeyin, Eşref Rüya gibi. Vicdan ve hakkı değil. Bayağı göz hakkı. <laughs> Yine kuma var içinde. Hey, ama Azerbaycan kumasını var ya yerinde izleyeceksin. Ortaya ne anlatıyorsam.